Üstüne geldiniz.
Değerli anneler, değerli babalar, değerli mağdur olan, şu anda aramızda olmayan tüm arkadaşlarımıza Anamur Bozyazı Ziraat Odası olarak, Anamur çiftçileri olarak, Anamur Sivil Toplum Örgütleri olarak, Anamur Kaymakamlığımız, Anamur Belediye Başkanlığımız olarak sizlere hepsinin selamları var. Bütün bölgemizdeki üreticilerimiz, çiftçilerimiz, sivil toplum örgütlerimiz sizin bu haklı mücadelenizin yanında olduklarını biz elçi olarak geldik. Burada sizlere söylüyoruz. Bizler toplum olarak sizlerin yanınızdayız. İnşallah çocuklarımız bizim kendi bölgemizde de var. Şu anda bekleyen annelerimiz var. İnşallah çocuklarımız en kısa zamanda aramıza katılırlar. Bu acıyı, bu sıkıntıyı bir an evvel millet olarak içimizden atarız. Emperyal güçler yıllardır ülkemizin başında farklı sebeplerle, farklı katörlerle bizleri yok etmeye çalışıyorlar. Biz bunların farkındayız. Ancak ülkemizin doğusuyla, batısıyla, güneyiyle, kuzeyiyle biz bir bütünüz, kardeşiz. Bu kardeşliğimiz içerisinde inşallah bundan sonra dış etkenler, emperyal güçler hangi sebeple olursa olsun aramıza giremeyecekler. Bizleri parçalamayacaklar. Biz bir kardeşiz. Bizim coğrafyamız aynı coğrafya. Bizim inancımız İslam inancı. Bizim memleketimizdeki inancımız bir, düşüncemiz bir. Bakınız biz 9 saattir yol teperek sizin haklı mücadelenizin yanına buraya kadar geldik. Umarım bizim başımızda böyle bir şey olsa Diyarbakır'daki bu kardeşlerimiz de 9 saat bir mücadele vererek Anamur'a kadar bizlere eşlik edeceğine biz yürekten inanıyoruz. Rabbül Alemin, Rabbül Alemin bir an evvel çocuklarımızı bizlere kavuştursunlar. Bu çocukları belki annelerimiz dünyaya getirdi. Ama bu çocuklar sadece sizin değil, bu çocuklar Türk milletinin bizlere ait, bizim de çocuklarımız. Onun için kutlu mücadelenizde, haklı mücadelenizde Anamur üreticileri olarak, Anamur çiftçileri olarak yanınızda olduğumuzu vurgulamak için buradayız. Hepinizi bizi desteklediğiniz için teşekkür ediyoruz. Mücadelenizin arkasındayız. Her zaman yanınızdayız. Ben teşekkür ediyorum. Sizlere muz getirdim. Her zaman yanınızdayız. Biz muzlardan da ikram edelim.
Yok başkanı dağıtacağız.
Ha, tamam, tamam. Ama biz yine de bir şey yapalım. Sembolik. Sembolik olarak biz de arkadaşlarımıza şey yapacağız.
Annelerden başlayalım.
Tamam.
Şey, Celil Bey, şuradan başlayalım.
Abla, sizin evlerinize de arkadaşlarımız iletecekler. Koparabilirsiniz. Abla buyurun. Ablacığım buyurun. Yardım et.
Rabbim bereketini versin.
Allah sizden de razı olsun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun. Afiyet olsun. Allah razı olsun. Sizler de bizlere cesaret veriyorsunuz. Biz de sizlere teşekkür ediyoruz.
Tam bilgi alabilir miyim abi? Başkan çağırıyor. Başkan. Anamur, Anamur, Anamur.
Ahmet, bizim Kendi köylümüz sayılır.
Bozyazı Ziraat Odası.
Tamam, tamam.
Sohbet etmek ister
Cümlemizden. Bir de buradan alalım. Bir de buradan alalım.
Açtın mı?
Sizin mi? Hangi kamerası? Çek istersen ben atayım sana abi.
Siz çekin.
Bir daha gitmem. Ben de en temiz babamı iki kere götürdüm. Daha da götürdüm. Ben temiz aslında genel. Genelsin acele bazen Yunan ama.